Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi yine widget'larla, butonlarla ilgili bir örnek yapacağım. Ee, bir tane user interface'ten widget oluşturuyorum. Ve user widget'ı da deneme diyelim. İlk başta bunu bir şeyde gösterelim. Sahnemizde gösterelim. Open Level Blueprint'i açtım. Event Begin Play'i çalıştırıyorum. Ee, ne yapacaktık? Create widget diyeceğiz. Ve buradan da şu denemeyi çalıştıracağız. Sonra bunu add to viewport olarak sahnemize ekleyeceğiz. Neyi ekleyeceğiz? Oluşturduğumuz widget'ı ekleyeceğiz. Orada bize butonlara basacağımız için butonlar hakkında bir örnek yapacağım. Ee, mouse'umuzun görünmesi lazım. Şu Content Sensitivity'yi kapatıp Set Show Mouse kapatamamışız. Set Show Mouse Cursor'ı seçeceğiz. Bu bizden Player Control istiyor. Get Player Controller'ı seçeceğiz ama Player State'in altındakini değil, Player'ın altındaki Get Player Control'ı seçeceğiz. Bunu buraya vereceğiz. Mouse'umuzun, cursor'umuzun aktif olmasını istiyoruz. Bunu da buraya vereceğiz. Compile save dediğimiz zaman bu Open Level Blueprint'te işimiz bitiyor. Şimdi geldik. İlk önce ne vermemiz lazım? Bir canvas panelimizi vermemiz lazım. Canvas panel. Tamam. Sonra canvas panelimizin altına ne koyacağız? üç tane e, buton koyacağım. Her butona bastığım zaman o seçili olan butonun rengini değiştireceğim. Öyle bir örnek. İlk önce Common'a geldim. Buton koydum. Şöyle olsun. Butonun içine text koydum. Text'e de buton buton bir diyeceğim. Tamam mı? Okey. Bunun rengini de siyah yapacağım. Tamam. Biraz boyutunu büyütelim. Tamam, şöyle olsun. Şimdi buton bir B T N bir. Kontrol D, Kontrol D yaptım. İkinci kontrolü getiriyorum. Bu sen değil yavrum, sakin ol. Kontrol D. Şu bunu getiriyorum. Buraya koydum. Bunu getiriyorum. Buraya koydum. Tamam. Bunun rename yapıyorum.
B T N iki. Bunu rename yapıyorum. B T N üç. Evet. Şimdi şu buton birdeki şeyi şunu iki yapıyoruz. Enter. Buton üçteki text'e gelelim. Bunu da buton üç yapıyoruz. Enter. Tamam. Compile. Bir nasıl gözüküyor ona bakalım. Şunu buraya çekelim. Niye böyle şey oluyorsun ya? Canvas'ta niye şuna, şunları şöyle yapsak? Tamam. Biraz daha iyi duruyorlar. Okey. Buna geldik buraya. Biraz daha çekelim. Tamam. Şimdi bunların hepsinin <clears throat> bu is variable'ları açık. Geldik graph tarafına. Okey. Şimdi bizim butonlarımız burada ya. Butonlarımızı e, butonumuzu alıyoruz. On click olan bir şeyini basıyoruz. Bu buton bir. Butonun ikini de alacağız. Ve buton üçü de alacağız. Tamam mı? Bir tane değişken oluşturacağım. Hangisinin aktif olduğunu belirtmek için buraya bir e, rakamlarla belirleyelim. Buna da geleceğiz. Diyeceğiz ki e, aktif buton hangisi? Bunu da integer yapacağız. Sonra bu aktif butonu hangi butona basıldıysa ona göre set edeceğiz. Nasıl set edeceğiz? Getireceğiz buraya. Set diyeceğiz. Sen set ettiğin zaman sen bir numaralı şeysin. O zaman bir yazacaksın. Buna geleceğiz. Set diyeceğiz. Sana basarsak sen iki numarasını vereceksin. Buna basarsak sen üç numarasını vereceksin diyeceğiz. Tamam mı? Okey. bir, iki, üç verdik. Tamam. Şimdi buna fonksiyon ya da makro oluşturabiliriz ama bu sefer makro oluşturalım. Ee, bu makromuzu da Input'a bir giriş yapalım. Bunun ismi de giriş olsun. Ve türü de exec olsun. Şuradan hı, seçebildim şükür. Tamam. Şimdi bizim aktif butonu belirtmemiz lazım. Bunun için aktif butondaki integer değeri alacağız. Eğer bu integer butona basacağız ya, butona basınca ne olacak? Bu e, şurada şurada bastığımız zaman aktif butonu ne yapacağız? E, içindeki değeri değiştireceğiz. Sonra diyeceğiz ki bu makroya da nerede bilir new makro, bunun da adını değiştirelim. Rename e, renk değiştir adında bir isim koyalım buna. Aktif buton eşit eşit equal bir ise bir ise şu output'u biraz uzak tutalım. bir ise ne yapacağız? Bir tane branch koyacağız. Tamam mı? Bunu da getireceğiz buraya. Eğer aktif buton bir ise ne yapacağız? True ee, set background tabii neyin set background'ını yapacağız? Buton birin. Buton birin objesini aldık. Buradan diyeceğiz ki seçebilirsem set background color variables, bu hangisi acaba? Value değer diyor. Background color. Herhalde bu. Bunu alacağız. Buradan da bunun rengini de mesela ne yapalım? Kırmızı yapalım. Tamam mı? Bunu da output'unu buna bağlayalım. Bakalım olacak mı? Geldik, çalıştırdık. Bastık, olmadı. Çünkü niye? Makroyu çalıştırmadık. Makroyu ne yapacağız? Renk değiştiri alacağız. Girişini bunu vereceğiz.
Compile, third person, çalıştır. Bunda bir şey yok. Buna basınca kırmızı oldu. Buna basınca kırmızı oldu. Tamam. Şimdi geldik makro kısmımıza. False'sa, eğer bu değilse aktif buton eşit eşit iki ise bir tane yine buradan bir branch alacağız. Yok, buradan bir mi? Birisi bunu yaptı. Ben bir değilse o zaman bir daha branch alacağız. Ötekisine bakacak. iki mi diye bakacak. iki ise yine aynı mantıkta buton ikiyi alacağız. Buton ikinin geleceğiz. Set background color'ını true'ysa color'ını değiştir diyeceğiz. Kırmızı, bu da şöyle sarımsı bir renk olsun. Tamam mı? Aynı mantıkla geleceğiz. Bunların referansları tek seferde verilebilir. Ben şu an ayrı ayrı alıyorum. Çok problem değil şu anda. Eğer aktif buton üç ise, tamam mı? Ne yapacağız? Bunun false'undan bir değil iki değil, o zaman bir daha bakacak. Bir tane daha branch alacağız. üç ise bu sefer de buton üçün set background color'ını çalıştıracağız. Ve renginde kırmızı, sarı, mavi olsun. Tamam mı? Compile dedik. Event Graph'e geldik. Bunun üçüne böyle verebiliyoruz mu? Bunun üçü çalışır mı acaba bu şekilde yapsak? Deneyelim. Para, şey, play.
Evet. üç de çalıştı. Şu anda. Ama ne olması lazım? Ee, ikiye bastığımız zaman bu ikisinin sönmesi lazım. Şimdi onlara bakacağız. Evet. Şimdi o zaman e, şu bizim makromuza gelelim. Makromuzun input'u burada ya. E, her şeye başlamadan önce <clears throat> e, set background e, buton birin set background color'ını ilk başta şu buton ikiyi al ve buton üçü al. Bunların hepsinin target'ını aynı yapıp e, background color'ını herhalde standartı hiç değiştirmesem standart olur. Bunun normal başlangıcını buna versek. Şimdi böyle yaptığımız zaman ne oluyor? Çalıştır. Bak böyle ya bastık. Bu siyah oldu. O zaman şöyle olacak. Event Graph'ın şu bizim Event Construct şeydi ya. Bizim start metodu gibi ya, Event Begin Play gibi. O zaman ne yapacağız? Ee, buton birde başlayalım. Buton birin set background color'ını en başta sabit yapsak, sabit olunca ne olacak bakalım bir. Bir dakika. Ha, bu da şey vermiyor. O zaman ben buradan rengine mesela hepsini purple desem ne olacak peki şimdi? Tamam. O zaman buradaki şu rengini alsam Ctrl C, OK ve renk değiştirdeki başlangıçtaki rengi de buna versem Ctrl V, Bizim başlangıcına bak, bastım kırmızı. Bak tekrar eski renge geri döndü. Evet. Buradaki o, o gri olan renk tonunu şimdi bilmediğim için, yani en başta bir buton koyuyorum ya, o zaman onu bir bakalım bir. Ee, buraya gel. Bunun da design'e geç. Şu butonun color and opacity beyaz diyor. Ama grimsi bir renk var. Bunu nasıl bulacağım? Ve background color F F F yine beyaz. Ha, bak bir dakika. B B B son ikisi F. Cancel. Tamam mı? Compile. Tamam. O zaman stop. Gel buraya. Şunun hepsine, pardon, şunun hepsine büyük harflerle ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, F, F. Okey. Tamam mı? Şimdi bunu deneyelim. Tamam. O zaman burada yaptık ya bunu. Bir de nerede yapacağız? Event Graph yapacağız. Event Graph'taki de rengi alacağız. Şu hex R G B'sini silip bir, iki, üç, dört, beş, altı, F, F yapacağız. OK diyeceğiz. Compile. Şimdi başlat. Bak buton bir. Sarı, kırmızı, mavi. Evet. Çok daha fazla değiştirilebilir ama en azından her butona bastığımda o butonun rengi kalıyor. Ben amacıma ulaştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.